Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on sekiz Haziran Çarşamba gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. on koşulu bir yarış programı var. Bültende iki altılı ganyan bulunmakta. İstanbul Veli Efendi'dir. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı bekler. Katkılarınız için teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla birinci altılı on üç otuzda başlayacak. iki bin metre sentetikte dört yaşlı Arapların handikap on dört yarışında favorimiz iki numaralı Durusu Bey Mehmet Kaya idaresinde burada ilk atımız. Rakipleri burada altı numaralı ilk etapta Golazo uygun kilosuyla Yasin Şeref Gümüş aprantisiyle rakibi olabilir. Yine beş numaralı Al Kısmet Muhammed Mir Bilgin'le e, yazabildiğimiz diğer bir isim. Ardından biraz daha sürpriz arayanlara dört numaralı Karenivo Ali Kaçmaz ve bir numaralı Kızgın Yürek Murat Keçeci. Sıralama iki, altı, beş önceliktir. dört ve bir yeri olanlar ilave yapabilir. İkinci koşu bin yüz metre çim pistte iki yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Burada e, orijin olarak ve idman olarak çok iyi durumda geldiği e, bilinen dört numaralı Elisa Day Gökhan Kocakaya ile ön planda Aracı Ekürisi'nin safkanı baba tarafı Galileo'ya gidiyor. Önemli bir pedigri attı. Fakat ilk kez start alacak olması sebebiyle ben burada yanına iki tane de isim yazmak isterim. E, her ne kadar dört favori gözükse de orijin kalitesiyle, galop formuyla e, rakipleri kimler olabilir? Tabii ki ilk startında ikinci olan yedi numaralı Social Butterfly ki galopları onun da çok güzel. yedi numara ikinci atımız burada. Ve sonra da sekiz numara Ditomris Muhammed Mir Bilgin. Yani sıralama dört, yedi, sekiz şeklinde düşünmekteyim. Üçüncü koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre sentetikte dört yaşlı Arapların handikap on altı yarışı. Bu koşuda ise önceliğimiz yedi numaralı Alptekin Vedat Abiş idi. Rakipleri altı numara Mesut Can Gökhan Kocakaya, dört numara Lazman Mehmet Kaya ve bir numara Mirza Bey Hışman Çizik. Sıralama yedi, altı, dört, bir şeklinde üçüncü koşuda. Dördüncü koşu üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi handikap on beş bir koşu. Burada iki safkan çok ön plana çıkıyor. üç numara ve bir numara, yani Caravego Steel mi, Lauret mi? Aralarında bir yaklaşık beş buçuk kiloluk bir fark var. Ben hem aradaki kilo farkından dolayı hem bu tarz kısa ve orta mesafelerde etkili olmasını beklediğim üç numaralı Caravego Style'ı banko olarak öneriyorum. Dediğim gibi hem kilo avantajı var hem safkanın bu, mes- bu pistte mesafeye uygunluğu güzel. Bir numara biraz daha böyle uzunlarda sanki başarılı oluyor. Bende izlenimi var. O yüzden üç numara bizim tekimiz birinci altıların dördüncü ayağı ve yedili plase oyunları için.
Beşinci koşuyla ikinci altılı başlıyor. üç yaşlı İngilizlerin şart dört dişilere ait yarışı iki bin yüz metre çim pistte. Favorimiz bir numaralı Electris son iki yarıştır. İkinci oluyor. Baba Victor Pisa'nın da e, son zamanlarda uzun mesafede çim yarışlarında etkili olduğunu görüyoruz temsilcilerinin. Burada da dolayısıyla bir numara ön plana çıkmakta. Aprentisi Yiğitcan Gökçe binecek. Rakipleri iki numara Queen of My Heart Gökhan Kocakaya, üç numara Hüseyriya Mehmet Kaya olabilir. Daha sonra altı numara Lost in Paradise Muhammed Mirbilgin ve on numara Tourist My Space. Bu koşuda Ahmet Çelik biniyor. Tizway temsilcisinde yazıyoruz. Sıralama bu yarış için bir, iki, üç, altı, on şeklinde ikinci altından ilk ayağını kalabalık geçiyoruz. Altıncı koşu Göz Nuru Koruma Vakfı koşusu bin iki yüz çimde üç yaşlı Arap atlarının kısa vade altı dişilere ait koşusu. Son, son iki çim yarışını kazanan bir numaralı Ağa Hatun Vedat Abiş'le favori. Rakibi üç numaralı Çilek Hüma olacak. Ayabakan temsilcisi Ali Yıldız'la. O da ikide iki yapmış bir isim yine. Ve son olarak da yedi numara Gümbürberk. Burada gümbür gümbür yavrusu olması sebebiyle ve son çim yarışını kazanması sebebiyle Masum Turan'la üçüncü atımız. bir, üç, yedi diyoruz. Bu yarışı üç atla geçmeyi düşünüyoruz. yedinci koşu bin iki yüz çimdi. üç yukarı İngilizlerin satış koşusu. Favorimiz yedi numaralı God of War. Ali Kaçmaz elli üç kiloyla. Rakibi beş numaralı My Boy Tomo Vedat Abiş. dört numara Grandpa Ali Yıldız ve son olarak da ağır kilosuna rağmen Vektör diyoruz Gökhan Kocakaya ile bir numara. Yani sıralama yedi, beş, dört, bir şeklinde oldu yedinci koşuda. sekizinci koşu bin dokuz yüz çimli dört yukarı Arapların kısa vade yedi mücadelesi. Ben burada üç atı yazacağım. bir numara Sıkı Dost Vedat Abiş, iki numara Bahçedere Bey Ali Yıldız ve üç numara Avcı Tokaç'ın Mehmet Kaya. bir, iki, üç yeterli görüyoruz sekizinci koşuda. dokuzuncu koşu iki yaşlı İngilizlerin dişilere ait meydanı bin yüz çimde. Bankomuz burada dört numaralı Power Maker Akın Sözen'le tekimizdir. İlk startında ikinci olmuştu Safkan. Ee, ben gördüğü koşudan sonra daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. Tabi altı numarada ciddi rakibi dört altı arasında gibi gözüküyor. Biz tek tercihimizi burada dört numara Akın Sözen'den kullandık dokuzuncu koşuda. onuncu koşu iki bin yüz çim dört yukarı Araplar handikap on beş bir yarış. Kalabalık bir grup. Favorimiz beş, beş numaralı Diatome. Ali Yıldız'la rakibi bir numara Motor Fesih Çetinbaş, dört numara Malgun Hatun Akın Sözen ve on numara Taşucu Mehmet Akyavuz. Sıralama beş, bir, dört, on şeklinde son koşuda. Böylece on koşuyu kısaca değerlendirdik. Bunlar tabi bizlerin şahsi görüşleridir. Sizler kendi düşüncelerinize göre tabii ki değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Kendi tuttuğunuz atlara öncelik vermeniz daha doğru olacaktır. Bizim fikirlerimiz de bu şekildeydi. Bu videodan sonra Elazığ tahminlerimiz de olacak. E, vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.